Öncelikle programımıza hoş geldiniz Aynur Hanım.
Teşekkür ederim. Siz de evimize hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel bir atmosfer var burada. Öncelikle bu açıdan sizleri tebrik etmiş olalım.
Teşekkürler.
Biraz sizleri tanıyabilir miyiz acaba rica etsem?
Tabii ismim Aynur Gökkaya. Hemşireyim ve yirmi beş yılı aşkın süredir aynı e, grup insanlara bakım hizmeti vermeye gayret ediyorum.
Hı hı. Şimdi yaşlı bakımı oldukça zor. Bundan öncesinde özellikle burada nörolojik anlamda problem ya da hastalıklarla karşılaşmış bireylerimiz de olabiliyor. Bu noktada Alzheimer, demans, Parkinson bu hastalıklar çok zor olmalı bakım açısından değil mi hocam?
Evet, burası bir yaşlı bakım merkezi. Dolayısıyla oldukça geniş bir yelpazeye hizmet veriyoruz ve bu yelpazenin büyük kısmında demans ve çeşitleri yer alıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bizim işimiz bakım işi olduğu için e, her alanda tabii ki güçlükleri, zorlukları var e, ve çeşitli donanımlar gerektiriyor.
Hı hı. Hı hı. Nörolojik hastalarda bakımlar oldukça zor ama burada özellikle demans, Alzheimer üzerine biraz daha durmak istiyorum. Bu noktada biraz açabilir miyiz hocam bu rahatsızlıkları?
Tabii önce aslında kendi işimizle ilgili açayım.
Hı hı.
Ağırlıklı olarak hizmet verdiğimiz grup farklı evrelerdeki demans Alzheimer hastaları. Demans dediğimiz şey nörolojik bir beyin hastalığı, ileriye geriye dönüşü olmayan ve sürekli ilerleyen bir hastalık. Biliyorsunuz genel olarak herkesin bunama adıyla tanıdığı hastalık. Ama birçok çeşidi var ve birçok evresi var. Tamamen kişiye özel bakım planı gerektiren bir hastalık.
Evet, işte tam bu noktada bu bakım planı nasıl başlıyor hocam?
Burada esas olan şey olabildiğince hem fiziksel hem sosyal yönden aktif halini devam ettirebiliyor olmak. Ve biliyorsunuz ne kadar fiziksel aktivite demek o kadar sağlıkta iyilik hali demek. Bütün demans hastalarında da bu yadsınamaz bir gerçek.
Evet, beyni aslında sürekli aktif tutmak değil mi hocam?
Evet.
Hı hı. Bu noktada yapılan bütün hem fizyoterapist anlamında fizyolojik etkileşimlerle herhangi bir yemek yaptırmak, bir şeyler yaptırmak, pasta yaptırmak, kek yaptırmak ya da kitap okumak da burada özellikle hastalar açısından da çok daha önem arz ediyor olabilir etkinliklerle beraber.
Hı hı. Hı hı. Evet, aslında şöyle genel bir kanı var. Ee, annemi size emanet edeceğim, babamı size emanet edeceğim ama orada ne aktiviteler yapıyorsunuz? İnsanlar artık bunu sorgulamaya başladı. Bu bir taraftan güzel bir şey. Fakat aktivite yaptırarak iyi vakit geçirmek, bu çok sığ bir düşünce. Sadece iyi vakit geçirmek için aktivite yaptırmıyoruz.
Kaliteli.
Bunun çok önemli olduğunun farkındayız.
<laughs>
Demansın, yaşlılığın getirmiş olduğu bir takım davranış bozuklukları, uyku düzeni bozuklukları, beslenme bozuklukları, aslında yaptığımız bütün o bahsedilen, iyi vakit geçirilen aktiviteler ile bütün Hastalığın ve yaşlılığın getirdiği seyri iyileştirmek mümkün.
Evet.
O yüzden bunların çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Kesinlikle. Peki bu noktada Aynur Hanım, şimdi evde değil de neden özellikle bir yaşlı bakım merkezinde hizmet almak isteyebiliyor kişiler?
Evde hastalar genellikle izole oluyorlar, genellikle yalnız oluyorlar ve genellikle aslında aile içinde evet çok güzel bir düzen kurmaya çalışılıyor. Eminim e, evlatları, büyükleri için en iyi ortamı yapmaya çalışıyorlar.
Yakınları.
Ancak şöyle bir gerçek var. Kişi kendi kimliğinden çıkıyor, tamamen bir hasta kimliğine bürünüyor evlatları için.
Evet.
Aman oturmasın, kalkmasın, ilacını alsın, beslensin, uyusun. Artık anne değil, bir hanımefendi değil, bir beyefendi değil. Ya o diğer kimlikler gitti, sadece hastalık kimliği ön planda. Dolayısıyla aslında bir bakım evinde çok daha özgür olma şansları var. Kendilerini ifade etme şansları var. Hastalık bizim için zaten olası bir şey.
Çok zor. Bir de çok zor hastalıklar.
Ama onun dışında tekrar birer beyefendi oluyorlar, tekrar birer hanımefendi oluyorlar, tekrar sosyal bir çevreleri oluyor. Dolayısıyla ne kadar çok e, sosyal izolasyonu azaltırsanız o kadar çok hastalığın seyrini de yavaşlatmış olursunuz.
Evet. Aynur Hanım, keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Ayaklarınıza sağlık, iyi ki geldiniz ve kendimizi anlatma fırsatı verdiniz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.